Aşk olsun sana. Aşk olsun. Bizi bu kadar mı erken bırakacaktın? Ama, ama ne mutlu ki sana arkanda bu kadar seven bıraktın. Bu kadar kalbi kazandın. Bu kadar insanın sevgisini kazandın. Aşk olsun sana Kürtlerin güzel kızı. Ne mutlu ki sana küçücük yüreğinle daha on yedi yaşında özgürlük mücadelesinin en zorlu alanına, bombalanan bir gazeteye gazetecilik yapmaya geldin. Ne mutlu ki sana bir an olsun özgür düşüncenden, adalet arayışından, insanlık tutkusundan geri kalmadın. Ne mutlu ki sana bir an olsun hiçbir şey karşısında yılmadın. Bir an olsun boş durmadın. Ne mutlu sana ki halkına ve insanlığa bir an olsun yüzünü dönmedin, arkanı dönmedin. Melek gibi kalbinle yıllarca hepimizin yoldaşı oldun. Şimdi melekler senin yoldaşın olsun.
Belê. Niha jî li ser navê malbatê, hevserê wê, hevalê wê, birêz.
Yani kimsenin tahayyül edemeyeceği kadar zor bir şey ama birkaç şey söylemek istiyorum. Ya, yani evrimin düsturlarından birisi üretken olmak ve onurlu durmaktı. Bunu hep gerçekleştirdi. Yani kader otuz dört yaşına kadar ancak imkan verdi ama yaşasaydı eminim şu ana kadar yaptıklarının bir, bir altı ay bile olsaydı yaptıklarının belki üç katını daha yapabilecekti. <laughs> Yani Türkiye'nin tarihi hep böyle genç ölümlerle dolu zaten. Yani Deniz Gez, işte en son kitabında biliyorsunuz. Her dağın gölgesi denize düşerde bile Deniz Gezmiş yirmi altı yaşında vefat etti. Buraya gelmeden önce bir, bir tanıdığımızın şöyle bir sözü vardı. Evrim <sighs> yani hep Türkiye'de barış olsun istedi ve onun için hep mücadele etti.
Ee, bu, bu, bunun için gecesini gündüzünü sürekli bununla yoğurdu. Ee, bu ölümler dursun diye. Gelmeden önce dediğim gibi bir tanıdığımız dedi ki, yani ölüm elbette ki acıdır ama yani sizin cenazenizin hiç olmazsa bir mezarı var dedi yani. Ve bir mezarı olacak dedi. Bunların olmadığı insanları düşünün dedi. Ve ben ondan sonra ağlamayı kestim. Yani, e, yani kötünün kötüsü insana belki ders veriyor. E, Evrim'in istediği de yani Türkiye'de insanların barış içinde, sömürüsüz, sınıfsız bir toplumda yaşamasıydı. Bunu görmeye ömrü vefa etmedi. Umarım dostlarının ömrü yeter bunları görmeye. Son bir şey söyleyeceğim. Böyle bir anım aklıma geldi. Ee, yani Ape Musa, Musa amcanın doğru düz cenaze töreni bile olmadı, olmamıştı. Mehmet abinin, Mehmet Uzun'un vefatı sırasında işte konuştuğumuz şeylerdi. Yani çok şükür ki hiç olmazsa bir Kürt aydınının cenazesini yüz binler sahiplendi. Ee, yani hep böyle bir kaygısı vardı. O nedenle buralar, burada olduğunuz için, Evrim'in cenaze töreninde bulunduğunuz için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Teşekkürler.
Evrim çok iyi bir gazeteciydi, iyi bir devrimciydi, iyi bir yurtseverdi. Bizim için en önemlisi çok iyi bir kardeşti. Biz de ona çok iyi bir kardeştik. Diyarbakır'ı çok seviyorum dedi. Diyarbakır'da yaşamaya tercih etti. Ben sizi de çok seviyorum, sizin de gelmenizi istiyorum dedi. Hepimiz düzenimizi alt üst ettik, Diyarbakır'a geldik Evrim için. Hep beraber seferber olduk. Evrim iyi olsun, Evrim üzülmesin diye. Bütün yazılarını Diyarbakır için yazdı. Herkes diyordu ki Evrim Diyarbakırlıymış. Taraf gazetesinde bir yazı, arka sayfasında bir yazı vardı. Diyordu ki cennete gittiğinizde Tanrı'nın size ne söylemesini istersiniz? Diyordu ki Tanrı'nı, Tanrı bana Kürtlere çok büyük bir haksızlık ettim demesini isterdim. Bir de nasıl ölmek istersiniz diye soruyordu. Diyor ki uykuda hiç habersiz ölmek istiyorum. Gerçekten dün sabah kalktık ki akşam nasıl uyuttuysak uyuduğu yerde ölmüştü. Hepinize teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Em dixwazin agahiyekê jî bidin. Kesên ku bixwazin her.
Neredeyken oğrak benim.